Eskiden bir dükkanın varsa işin vardı. Işıklı bir tabela, merkezi bir konum, belki bir broşür, bir ilan yeterdi. Ama artık bir işletmenin görünmemesi var olmamasıyla aynı şey. Hatta görünmeyen bir işletme yok hükmünde. İnsanlar seni sokaktan geçerken fark etmiyorlar artık. Cebindeki ekrandan geçerken görüyorlar. Orada yoksan ne sattığın, ne kadar iyi olduğun hemen hemen hiç kimsenin umurunda olmuyor. Bu yüzden bu defa şunu konuşacağız. Dijital pazarlama neden artık her işletme için bir ihtiyaç değil, bir zorunluluk? Eğer hala biraz daha bekleyeyim diyorsan ya da bizim sektöre gerek yok diyorsan lütfen başlamadan önce bir dur. Daha sakin ve kararlı bir şekilde düşün. Çünkü belki de kaçırdığın şey sadece bir trend değil, işletmenin geleceği olabilir. Başlamadan önce dijital pazarlama ne diyorsan, kafanda böyle bir soru işareti varsa daha önce yayınladığım Dijital Pazarlama Nedir adlı bölümü bir göz at. Olabildiğince yalın ve basit bir şekilde o bölümde dijital pazarlamayı anlatmaya çalıştım. Eskiden müşteri sadece dükkana gelirdi, seni bulmak için sokağa çıkardı, tabelana bakardı şöyle bir. Belki içeriye uğrardı, bir çay içerdi, fiyat sorardı ama şimdi durum çok farklı. Müşteri seni aramıyor. Sen onun cebindesin. Sen sürekli müşterinin yanındasın. Elini telefona atıyor, bakıyor, Google'a yazıyor, Instagram'da keşfe düşüyor, YouTube'da videolara bakıyor ve sen tüm bu ekranlarda yoksan sanki hiç var olmamış gibisin. Seni hiç görmemiş gibi davranıyor. Seni tanımıyor, hatırlamıyor ve en önemlisi güven duymuyor sana. Çünkü artık mesele sadece görünmek değil ki, göz önünde olabilmek, sürekli olmak ve samimi olmak. Bugün müşterinin bıraktığı şey tabela ya da büyük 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 vitrinler değil. Yani son paylaştığın içerik, aldığın yorum, yaptığın açıklama ki özellikle aldığın yorumlar çok kritik. Sabit bir vitrin değil artık yani. Her gün yaşayan bir yüzü olmalı dijitalde. Çünkü güven artık sözle değil yani süreklilikle ve görünürlükle kazanılıyor. Eskiden rakibin seninle aynı caddede yan yana açılan dükkandı ama aynı şehirde başka bir mağazaydı ya da ama artık rakibin sadece yan komşun değil. Türkiye'nin dört bir yanından Instagram butiği de olabilir. Hatta Çin'den aynı gün teslimat yapan bir e-ticaret sitesi de senin rakibin olabilir. Senin sattığın ürünü senden daha pahalıya satıp senden daha çok güven kazanabilir. Çünkü daha çok görünüyor, daha çok anlatıyor, daha çok yer alıyor. Artık rekabet kim daha ucuz ya da kim daha yakın sorusuyla gerçekleşmiyor. Kim daha görünür, kim daha güvenilir ve kim daha akılda kalıcı sorularıyla kazanılıyor. Ve o savaş artık sokağında olmuyor, ekranında, dijitalde oluyor. Bu yüzden sadece iyi bir ürün yetmiyor. Onu gösterecek, tanıtacak, anlatacak bir dijital sistemin yoksa rakibin senden çok daha uzakta bile olsa senden önce tercih ediliyor. Peki bu görünürlük savaşı ne demek biliyor musun?
Geçen hafta ne alacağını bilmeyen biri Google'da şunu yazdığını varsayalım. Doğal sabun Uşak. Belki de senin dükkanın hemen üç sokak ötesindeydi bunu aramayı yapan kişinin, değil mi? Ama seni görmedi. Çünkü dijitalde karşısında değilsin. Başka biri çıktı. O başka biri ürünü senden daha pahalıya satıyordu belki ama senin satmış olduğun aynı ürünü belki senden daha yüksek bir fiyatla satan biri dijitalde görünüp güven oluşturduğu için tercih edilebildi. Çünkü o dijitalde vardı. Google'da çıktı, Instagram'da içerik üretti, güven kazandı. O müşteri senin yerine onu tercih etti. Hatta sonra şöyle dedi, burada yok ki, yani şehrimde yok, mecbur internetten satın aldı. Oysa senin orada olduğunu bilse belki dükkanına yürüyerek gelecekti. Hadi diyelim seni daha önceden tanıyan biri vardı. Memnundu da senden, yani senden alışveriş yapıyordu sürekli ama sen dijitalde yoksun. Hala aynı yerimiz. Onu yeni bir marka yakaladı. Aynı sektörden seninle. Her gün faydalı içeriklerle karşısına çıktı ve çıkmaya da devam ediyor. Farkında olmadan seni değil onu seçmeye başlıyor. Çünkü dijitalde görünmeyen sadece yeni müşteriyi değil eski müşteriyi de kaybediyor. İşte dijital pazarlamanın farkı bu. Varlığını göstermediğin her gün var olmayan bir işletme gibi davranılıyor sana. Dijital pazarlama bir kampanya değil, bir dil meselesi. Bugün bir görsel paylaşmak, yarın bir video çekmek, sonra bir reklam vermek yeterli değil. Asıl mesele bütün bunları birbirine bağlı şekilde aynı hedef için yapabilmek. İçeriklerle, reklamlarla, verilerle, hedef kitleyle sürekli konuşmakta ve bunu yalnızca satış için değil, var olabilmek için yapmakta. Çünkü günün sonunda artık mesele bir şey satmak değil, güvenilir bir marka olmak. Bu da bir sistem kurmakla olur. Yani her içeriğin, her paylaşımın, her reklamın bir anlamı, bir amacı olmalı. Kime ne söylemek istiyorsun? Ne kadar görünmek istiyorsun? Hangi duyguyu oluşturmak istiyorsun? Bunların cevabı varsa işte o zaman dijital pazarlaman var demektir. Dijital pazarlama bir tercih değildir, bir varlık sebebidir artık. Hedef kitlen seni zaten dijitalde arıyor. Sen orada mısın yoksa hala açılmamış bir dükkan gibi mi bekliyorsun? Şimdi bu içeriği kapatıp düşünmeni istiyorum senden. Eğer seni tanıyan biri sadece dijitalde varlığını görse sence seni güvenilir bulur mu? Bugün biri senin markanı merak edip Google'a yazsa karşısına çıkan şeyler seni temsil ediyor mu? Unutmayalım. Dijitalde görünmeyen işletme zamanla silinir gider ve bugün hala dijitalde yoksan belki de sorun sektörde değil, bakış açında olabilir.